Arkadaşlar vallahi billahi yemek alacak param yok. Baksanıza çürket yiyorum ya. Bu ne? on iki tane çürketim kaldı. İnşallah bunlar bitmeden bir yemek falan bulabilirim. Bittikten sonra çünkü hiçbir şey yapamayacağım arkadaşlar ya. Bir tane telefonum var burada, iPhone altı S. Lanet bir şey ya. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Bir saniye, telefon çalıyor. Alo, kimsiniz? Gizli numaradan aramışsınız.
Adem iş aradığını biliyorum. İsmini ve ne dediklerini sorgulamadan dinle beni. Hemen bin dört yüz elli üç sokağa gel. Sana önemli bir şey söylemem gerek.
Ee, anlayabiliyorum ve yüzümü kapattı arkadaşlar. Yüzümü kapattığı için hiçbir soru soramadan, bir kelime bile edemeden kapattı. Ya ben başka birisi olsaydım, madem olmasaydım ve ismini nereden biliyor? Neyse, sorgulama dedi arkadaşlar. Şu an çok merak ettim. İnşallah alacaklı falan değildir. Borcum falan vardı çünkü bazı şeylere arkadaşlar ya, bazı yerlere, o yüzden inşallah değildir ya. Bir gideceğim, güveneceğim. Şöyle bir bakalım, bin dört yüz elli üçüncü sokak burasıydı sanırım. Bir F beşten bakalım arkadaşlar. Bu sokakta fazla girmek istemiyorum. Ee, şöyle yavaş yavaş gitsem, saklana saklana, İnşallah sağımdan solumdan çıkmazlar arkadaşlar. Çok korkuyorum çünkü. Şöyle bakalım arkadaşlar, şu. Aha, aha birisi çıktı, birisi çıktı, birisi çıktı. Şöyle bir bakalım. Görme beni, görme görme. İnşallah o değildir arkadaşlar ya. Ee, şöyle yavaş yavaş şuranın arkası.
Oo.
Ee, merhaba merhaba. Siz mi beni çağırmıştınız acaba?
Evet Adem. Senin eski videolarından çok iyi bir bebek bakıcısı olduğunu biliyordum zaten. Bu sebepten dolayı seni seçtim. Al bu parayı. Al bu parayı.
Uy, yirmi.
Ve hemen işe başla.
Güzel. Ne işi?
Bakacağım bebek içeride. Bak, bebek bakıcılığı.
Ha tamam.
Ben şehir dışına çıkıyorum. yirmi dört saate geleceğim. Gelince daha çok para vereceğim sana, tamam mı? Hadi bak.
Tamam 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 bak.
Aa, bak.
Aa.
Bebek de bir yara göreyim. Bir yerinde bir sorun geleyim. Geldiğinde bebek ağlıyor olsun. Mapuslarda çürürsün ha. Bak ben polisim.
Tamam tamam peki peki tamam, sakin olun.
Hadi hadi.
Eee tamam.
Hadi dur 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 dur.
Heh.
Ben sana evin anahtarını da vereyim.
E, doğru doğru, evin anahtarı olmazsa olmaz şimdi. O olmazsa ben nasıl...
Hadi al bakayım.
Oo, anahtara bakın arkadaşlar, şunun büyüklüğüne bakın. Neyse şimdi bu ev değil mi? E, kapıyı açık unut. Şöyle bir gireyim arkadaşlar. Kim bilir nerede bu çocuk. Bakalım şöyle, neredesin? Neredesin çocuk? Şöyle bir satayım da şu anahtarı. Aa, merhaba merhaba.
Oğlum sen mi getirdi baban? <laughs> Bir tane daha hizmetçi. Seni de evine yollayacağım. <laughs>
Ne diyor bu ya? Bir tane de hizmetçi seni. Eee şimdi arkadaşlar ben buna biraz bir iyi davranayım da. Ne istersin? Ne yemek istersin? Aç mısın? Tok musun? Nesin?
Ha, hemen köpek gibi yavruyor bunlar da ya. <laughs>
Ne diyor bu ya Allah aşkına arkadaşlar? He, ne istiyorsun? Ne istersin? Yapayım sana istediğini.
Şimdi bana git nadıl yap bakayım.
Nadıl mı? Ama ee, nadıl olmayabilir arkadaşlar. İnşallah vardır, dua edin. Şöyle bir gidelim buzdolabına bakalım. Evet. Sosis var. Sosis yapayım.
Ha, nadıl, nadıl istiyorum.
Ee, kebap var. Kebap yapayım.
Kebap ne be havuzo. Bana nadıl yap.
Allah'ım yarabbim, bir de kebabı beğenmiyor arkadaşlar ya. Noodle yok vallahi, noodle yok. Lütfen ya, lütfen bak. Sana bir tane mükemmel bak, mükemmel, dur tamam sakin ol.
<laughs>
Mükemmel bak, vallahi mükemmel sosis yaparım. Yapayım sana da. Bak benim sosisimi yiyen hayata bir sıfır önde başlıyor.
Tamam bir şartla sosis yok, sos istemiyorum. Nadıl istiyorum.
Niye ya, niye niye? Bak dostun arasına koyarım. Kebap da yaparım sana. Uh et et. Anladın mı? Bak kebap var, siz zenginsiniz hem.
Ha, hadi Bana oradan bir pirzola yap ya. Fakir ne kebabı.
Pirzola mı? Pirzolayı nereden bulayım ben? Sen şurada vardı belki. Aha tamamdır, burada pirzola yapabilirim. Şimdi aa koyun koyun arkadaşlar, koyun lazımdı ama inşallah çiğ inek etiyle de bir pirzola yapabilirim. Şöyle bir atalım şuraya, hop attık, tamamdır. Bu kömürü de niye koyduysa artık kömürü arkadaşlar. Tamamdır. Bu kömürü de artık şöyle bir pişsin arkadaşlar şu şekilde. Mükemmel mükemmel. Bu pişe dursun. Sen de böyle burada televizyon izle, tamam mı? He? Ne istersin? Ne kanal açayım sana? Ne istersin?
Bana şimdi git Pepe aç bakayım orada.
Sana L F Ademci açayım sana, L F Adem.
Ya yürü git, ben seni mi izleyeceğim? Git buradan.
Sen L F Ademci açayım hadi hadi.
Ya git Pepe aç.
Allah Allah, Pepe aç diyor ya.
Ben L F L'ne Edi'yi aç. En sevdiğim.
L, L F L Edim, L F L Edim videosu yok ki, Allah Allah. Şöyle açıyorum hadi.
Ya aç o.
Aç sus. Adem açacağım. Heh tamam, izle burada açtım L F Ademcan'ı. Şimdi izle sen bunu, tamam mı? Bak abone de ol, like de at ha. Neyse. Şimdi bu arada siz de like atın arkadaşlar. Şuradan aha yemeklerimiz pişmiş. Buradan biraz ben de yiyeyim de arkadaşlar. Şöyle at şunu. Ye şunu, ye şunu, ye şunu. Bakayım bakmasın. Ye şunu. Tamam yedim. Güzel. Aha, hmm. Gel bak, senin adın neydi bu arada? Senin adın neydi?
Benim adım Edi.
Yedi, tanıştığıma memnun oldum. Seni bir yerden hatırlıyor gibiyim de bilmiyorum. Küçüksün diye unutmuş olabilirim. Şimdi ye bakayım buradan bifteğini. Ay, pirzola, pirzola, bu pirzola, pirzola. Heh.
Lan bu bir pislik la bu.
Pi-, pirzola şöyle bir buzdolabına atayım da. Pirzola bu. Al ye bak. Heh, tamam mı?
Lan bizim mi istiyorsun lan fakir?
Hayır. Ne alaka?
Ya bu git ben pirzola istiyorum bu çocuğu.
Ya bak geri atıyor bir de arkadaşlar. Arkadaşlar illa pirzola yaptıracak herhalde bana. O zaman Edi gel bakayım, bakkala gidelim. Gel istediğinde alalım, olur mu? He? İster misin?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim gel. Hadi gidelim arkadaşlar. Bakkalın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Hiç bakkala gitmedim bu şehirde. Lanetli diyardan buraya geldim. Ta koşa koşa geldim buraya. En son arkadaşlar şu değişik bir yaratık beni kovalıyordu.
Ya kapıyı kilitle beni gerizekalı.
Gene kaçtım. Aa, ne diyorsun lan sen? Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar fazla. Şöyle kilitleyelim kapıyı da, tamamdır. Şimdi yirmi dolar, pardon kaç lan? iki bin dolar paramız var arkadaşlar. Bu iki bin dolarla beraber bence güzel bir yemek falan alabiliriz. Bu sayede de bu çocuğu mutlu edebiliriz. Hatta gel lan ben seni sırtıma taşıyayım, olur mu?
Hadi hadi taşı bakayım.
Gel sırtıma çık böyle. Hop, tamam şöyle hop tamamdır. Hoppala tamamdır arkadaşlar. Of çok da ağırmışsın lan sen.
Hadi hadi hadi.
Baksanıza arkadaşlar, belim büküldü yemin ederim. Neyse şimdi şuradan koşa koşa nasıl ama uçak gibi hissettiriyor. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, sallana sallana gidiyor ya. Of çok iyi.
Hadi köle beni bakayım.
Şimdi şuradan doğru gidelim. Bakkal nerede biliyor musun sen?
Taşı beni.
Ben bilmiyorum.
Taşı beni köle. Biliyorum tabii.
Köle mi? Köle diyorsun da ayıp oluyor biraz, bak ben senin abinim ya.
Bak şimdi bak nerede biliyor musun? Dümdüz.
Dümdüz gidiyorum, tamam, başka ne yapacağım? Lan kafanı çarpmadın değil mi?
Ondan sonra sağa sap.
Bak direğe çarptım. Bir şey olmadı değil mi?
Ee, yok hissetmedim ki.
Tamam iyi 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 tamam güzel. Ka- Senin kafan denk gelmemiş o zaman, benim kafama denk geldi. Ya da maskeme de denk gelmiş olabilir.
Lan,
Neyse boş verin. Şimdi şuradan doğru gidelim.
lan gerizekalı senin kafana nasıl bekliyorsun? Ben senin üstündeyim.
Doğru diyor, doğru diyor. <laughs> Yani yapacak bir şey yok artık. Şimdi şuradan doğru gidelim arkadaşlar. Bu benzinlikte alabiliriz bence. Bu benzinlikten alabiliriz. Çünkü burada burası da market yani. Sonuçta burası da market. Buradan direkt alırız arkadaşlar. Etimizi, oyu, buyu, şuyu. Edi geldik, geldik. Allah'ın belası geldik. Oh güzel güzel. Abi selamünaleyküm. Şimdi şuradan ne istersin? Ne istersin? Şöyle bak bakayım, bak bak bak.
Dur, ben, ben şimdi şey, ben şey, dur, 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 ben şey istiyorum. Bak şimdi azıcık iyiye git.
Tamam gitti.
Bak şimdi orada bir tane mesela e, dünya makinesi varmış. Oo, bir dünya.
Oo, ona bakma, ona bakma. Hayır hayır, ona, ona bakmak yok arkadaşlar.
Niye ya?
Batıracak bir.
Hayır hayır ben ona, onu alacağım, onu alacağım.
Eee şey ama bu çok pahalı, çok pahalı bu.
Ay İstiyorum ya, döner istiyorum ben.
Ama çok pahalı, çok pahalı. Yapma yapma lütfen.
Ya ben, ben döner istiyorum.
Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar bin iki yüz T L gitti maalesef, bin iki yüz T L ver. Eee, çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Eee, ko-, kola, kola aldım, kola aldım onun yerine.
Ben, ben döner makinesi, ay döner makinesi istiyorum.
Eee, kola, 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 kola aldım, kola. Şimdi şuradan bir tane de hot dog aldım, tamam mı? Kaç oldu? beş yüz oldu. Bak buradan da bir tane ne bunu işte sakız makinesi aldım, he? Anlaştık değil mi?
Bir eski kal, eski eski.
Nesquik tamam. Bu da kaçmış? üç yüzmüş. sekiz yüz, bin yüz oldu. Hadi bin yüz oldu. Ha, ta-, tamam mı?
Oo, orada oyuncaklar, oyuncaklar var, oyuncaklar.
Arkadaşlar fatura ekmeği bin yüz oldu. Şimdi buradan baktığımızda ne istiyorsun, ne istiyorsun? Al al alalım alalım tren kahretsin.
Tren, tren, tren istiyorum, tren istiyorum.
Allah kahretsin. Ee başka ne istiyorsun?
Onda askeri istiyorum, askeri istiyorum.
Of arkadaşlar şuna bakın, her şeyi aldırıyor bana, İnşallah daha fazla şey aldırmıyor. Eh, neyse abi.
Hayır, arkaya, arkaya geç, arkaya geç, arkaya geç, arkaya geç, arkaya geç, arkaya geç. Bak orada, orada bak sarı çorba var.
Heh, söyle söyle söyle.
En sevdiğim ondan al.
Sarı çorba arkadaşlar.
Bir de kura, kurabiyelerin hepsini al, kurabiyelerin hepsini al.
Kurabiye <laughs> aldım, hadi aldım.
Dur dur dur, içeceklere git, içeceklere git, içecek alacağım bir de.
İçecek aldım aldım, kola aldım, kola aldım.
Aa, hayır, hayır, yetmez o yet.
Of arkadaşlar hepsini aldır bana.
Ya da bir de oradan bir de oradan bir de şarap al.
Ne diyorsun lan sen? Hayır almam ben şarap sana. Hayır. Bak babana söylerim ha. Hmm, hayır.
Ay alacaksın ya ya.
Hmm, hmm, hayır olmaz. Hayır. Yasak yasak.
Ela beni terk etti. Ela, hayır, Ela, Ela, beni- hayır, Ela beni terk etti.
Hayır. Hayır bunu alıyorum. O niye?
Ela beni terk etti.
Sus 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 sus. Bunu alıyorum. Sus.
Ay Ela, Ela terk etti beni. Ela terk etti. İlk ana sınıfındaydık.
Ela seni terk etti, ana sınıfındaydı. Kola içersin, kola boş ver. Ee, abi neredesin abi? Şu parayı bir ödeyeyim de gideyim artık. Çocuğa kurtarayım her şeyi, tüm dükkanı aldıracak çünkü ya, yeter ya. Şöyle abi bayağı şey aldım ben, bunun parasını şöyle şuradan veriyorum sana. Bu yüzlük yüzlük bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kardeşim. Bak o istiyorsan bak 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 bir dakika bir dakika kardeşim bir şey diyeceğim.
Aa, aa, sus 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 söyleme.
Hayır kardeşim.
Hayır hayır.
Ama dondurma makinesi orada.
Aa, Allah belanı ver. Abi parayı al, parayı al, kaçayım. Do- dondurma kapalı de.
Hadi hadi git oraya git. Hadi git oraya.
Dondurma kapalı de.
Hayır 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 hayır.
Dondurma kapalı de.
Hayır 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 git oradan al hadi don. Hayır alacaksın ya, görüyorum ben, duyuyorum seni sağ.
Ya arkadaşlar ben biraz salak olabilirim. Abi kaç kaç abi. Bin lira verdim, bin lira yetersen. Hadi görüşürüz.
Kardeşim kardeşim gel hayır hayır gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Kaç istiyorsun? Kaç istiyorsun? Kaç istiyorsun?
Polisi ararım bak polisi ararım.
Aa, kaç istiyorsun?
Gel buraya.
Kaç daha istiyorsun?
Bu kardeşim dondurma makinesi iki bin iki bin T L hadi ver bakayım.
Dondurma makinesi vermiyorum. Param, param yetmez. Hayır almıyorum, almıyorum.
Hayır gel buraya. Gel buraya.
Hayır, hayır.
Hayır gel buraya gel dalga.
Kandırıyorsunuz, kandırıyorsunuz. Hayır. Bakın çocuğa burada arkadaşlar. Gidiyorum ben, gidiyorum eve.
Ya bana ne istiyorum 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 ben dondurma makinesi istiyorum.
Aa, aa, ama ama bak dondurma makinesi alırsan şu an bak kıştayız ama bak kar yağıyor.
Bak gideyim bak.
Ağaçlara bak, görüyor musun? Kapkarengi, kahverengi. <laughs> Neyse ne diyorum oğlum ben.
Ya bana ne ya?
Hayır ya olmaz bak, hastalanırsın bak sonra. Oğlum baban kızar bana. Olmaz. Anladın mı?
Ya bana ne, ben dondurma istiyorum.
Hayır hayır dondurma.
Dondurma istiyorum.
Dondurma yerine sana daha güzel bir şey yapacağım, tamam mı? He?
Bir şey mı?
Anlaştık mı? Anlaştık mı? He?
Şarap Mı? Şarap mı?
Ne diyor bu arkadaşlar ya? Ne diyor bu? Hayır hayır.
Şa- şarap mı?
Ne şarabı lan? Ne diyorsun sen, kaç yaşındasın? Tövbe tövbe arkadaşlar.
Ay, ay, pardon pardon. Süt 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 içiyorum.
E süt ya, sütü nereden bulayım? Şöyle bir indireyim seni, şöyle in bakayım şöyle. Ha, aa, tamam hadi hadi eve git sen, tamam mı? Gir şöyle eve. Oh, şimdi ben şöyle kapıyı da kilitleyeyim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ay nereye gidiyorsun? Hayır hayır hayır.
Kilitledim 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 kilitledim, kilitledim ark.
Hayır.
Ee, kapıyı kırdı, kapıyı kırdı. Geri koyar mısın kapıları?
Nereye gidiyorsun sen?
Kapıları geri koyabilir misin?
Nereye gidiyorsun sen?
Lütfen geri koy. Süt almaya gideceğim. Süt sana, sana süt alacağım, süt.
Ben de geleceğim.
Tamam mı? Ya sen niye geliyorsun? Gelme gelme, hayır. Bak gel sana sana şimdi bir şey, gel bir saklambaç oynayalım, gel.
Geleceğim.
Saklambaç gel. Gel hemen. Neredesin? Gel. Gel hadi gel gel.
Yok ben yok hayır.
Tamam gel, arka bahçesi var da bak bu evin. Gel arka bahçesine sana yer yapayım. Sonra ben içeri gideceğim, sana yemek hazırlayacağım, tamam mı? Bak sen burada dur. Burada dur, tamam, burada oyna. Gel oyna burada. Hadi.
Sevgilinin yanına gideceksin değil mi ya?
Gel bak. Evet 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 gideceğim hadi.
Şeytan seni.
Bak gideyim geleceğim, tamam mı hemen? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yalan da söyledik ama yapacak bir şey yok artık. Şimdi gidelim şuna süt falan getirelim bari. Ne yaparsa yapsın artık, şuradan gidelim. Amcamın yeri vardı, oradan bir süt alayım geleyim arkadaşlar. Neredeydi orası ya bilmiyorum da. Biraz uzaktaydı sanırım arkadaşlar ama mecburen gitmem lazım. Onun da tarlası bir büyük, bir görseniz var ya. Arkadaşlar dedim siz de getireyim buraya. Görmüş olduğunuz yere biraz şehrin yakında metro istasyonu falan var şurada da. Arkadaşlar baya büyük, büyük tarlası var. Hasatlar da tamamlanmış. Burayı artık kazar kendisi. Ben ellemeyeyim. Şuradan gideyim arkadaşlar. Amca tık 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 tık, aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç aç aç. Tamamdır arkadaşlar, açar birazdan. Görüyorsunuz yani baya büyük bir tarlası var. Aha amca senden süt almaya geldim.
Ula uşağım.
Süt. Doğal süt lazım bana.
Ne süt mü ister?
He he evet.
Ha, gel gel içeri gel.
Geliyorum. Geliyorum hemen, lazım hemen.
Sana sana usam sana güzel bir süt yapayım da.
Tamam bekliyorum, böyle oturuyorum buraya bekliyorum, hadi bakalım İnşallah arkadaşlar.
Geliyorum.
Oh arkadaşlar bu hemen amcam getirsin sütümü, ondan sonra da geleyim. Tamamdır arkadaşlar, sanırım sütü getirin.
Getirdim da.
Heh ver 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 hemen.
Ula usam parasını ver ilk önce.
Parasını mı? Ha, amca biz niye para veriyorum ben, niye?
Uşağım bugünlerde para durumum yoktur da.
Tamam al al hadi yüz T L vereyim ya.
Yahu çok az bir tane şey beş yüz ve beş yüz beş çok pahalandı, çok çok pahalandı, çok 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 pahalandı.
Nasıl çok az? Hayır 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 anlaşıldı. Hayır hayır ver.
Yok.
Tamam ineklerini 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 alırım ben.
Hayır. Ben bak tamam.
İneklerini alırım. Tamam ver o zaman. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sopa çıkardı arkadaşlar.
<chuckles> Uşağım var ya bak uşağım.
Sakin ol. O silahmış lan o. Ee, tamam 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 tamam. Şey lütfen lütfen bu seferlik böyle olsun.
Sen bana paralarımı ver.
Al verdim verdim. iki yüz iki yüzle anlaşalım.
Al al al.
Aa, ooo, tamam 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 tamam.
Buradan daha git buradan.
Arkadaşlar kaç kaç.
Bir daha da görmeyeyim senin gibi var ya senin bacaklarını kırarım ha.
Allah Allah, şuna bakın, bir de marifetmiş gibi konuşuyor ya. Neyse arkadaşlar. Ula uşağım uşağım falan deyip deyip duruyor, sinir oldum ya. Neyse şuradan bir gideyim eve tekrar, biraz uzun yol arkadaşlar, fark etmişsinizdir zaten. Metro ile gelecektim. beş yüz dolar dediler. Buranın ekonomisi çok çökmüş. beş yüz T L pardon. beş yüz T L dediler. Buranın ekonomisi vallahi çok çökmüş. Sıkıntılı bir yer. Yapacak bir şey yok ama yapacak bir şey yok. Burada yaşayacağız artık bir süre. Ama bence o adamın bebeğin bakıcısı olduğum sürece burada gayet iyi bir şekilde yaşarım. Çünkü adam daha girdiğim anda iki bin dolar verdi, harcadım be. Söylerim artık onu da artık şeyini verir herhalde. Neyse gidelim şöyle arkadaşlar. Şuradan eve tekrar gidelim de sütü verelim çocuğa. Arkadaşlar sanırım eve biraz geç geldim. Yapacak bir şey yok ama görüyorsunuz arkadaşlar.
Ee, kızım sen ne yapıyorsun? İyi misin kızım? Ben de iyiyim ya. Bir tane gerizekalı biriyim ya. Gelmiş.
Oo, bir saniye bir saniye şöyle üstten izleyeceğim.
Diyeniyor diyeniyor.
Üstten izleyeceğim arkadaşlar.
Bak kızım. Bak kızım geçenlerde bizim Emre'lerle gittik. Ama bir tane süt içiyoruz. Kafamız nasıl güzel.
Ha!
Lan.
Aa, aa gördü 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 arkadaşlar. Ses yaptım ya.
Beni izliyor.
Arkadaşlar biraz ses yaptım sanırım.
Ulan.
Ee, şöyle aşağı ineyim de. Al sütünü al, getirdim.
Haydi lan sen.
İki kova süt. Nasıl? Tam istediğin gibi mi?
Bakayım, bakayım bir bakacağım.
He?
Dur bakalım.
Bak bak tadına. E, nasıl nasıl?
Hmm.
Hadi güzel de.
Hmm. Bütün şekeri aç yemedim.
Hadi. Ya sütü da o, e, onu indir bakayım ya da bana ver, onu indir hızlı hızlı.
Hayır.
E, gel. Oo, gel gel sana bir şey şey yapayım. E, yemek yapayım sonra da uyutayım, tamam mı? Olur mu? Bak gece oldu.
Ya ben sipariş ettim zaten. Bak dürüm.
Sipariş ettim mi? Döner mi? Aa, ta afiyet olsun, bana da var mı ya?
Al, al, al hadi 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 alayım bir tane al.
Uuu arkadaşlar şuna bakın. Tavuk dürüm, ayran, bir şey bir şey. Çok güzel, teşekkürler. Oh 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 yerim bunu ben, burada kalsın. Tamam gel yukarıya çık.
Nom nom.
Oha ne ara yedin? Gel yukarıya çıkartayım seni, yatırayım. Sonrasında da artık.
Ya kardeşim ben ben bebek miyim ya?
Tamam hadi hadi iyi uykular, yat buraya, ben de buraya yatmam lazım.
Al şu parayı hadi al. Ezik al şu parayı.
Oo teşekkürler teşekkürler, tamam. Benim de burada yatmam lazım.
Dur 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 dur. Bir şey dur.
Ne?
Tamam bak sen burada yatmayacaksın. Gel al ben bir dakika. Bir dakika şu ayağım yatağını. Sen gel. Gel benimle gel gel.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Sen burada yatmayacaksın. Sen gel benimle.
Nerede yatacağım?
Sen benim yanımda tutmaya hak ediyor musun lan? Hayırdır oğlum sen?
Ya ben kanepede yatarım daha iyi. <laughs> Al işte.
Gel şuraya. Burada ben şeyim.
Bir de incir ağacı mıdır ne?
Hadi burada hadi bakayım.
Tamam tamam burada yatıyorum. Hadi, hadi görüşürüz.
Sana dur yemeğini de vereyim.
Şöyle yatayım.
Dur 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 gel kalk kalk kalk. Bak sana yemeğini de vereyim.
Heh, ver ver ver.
Şöyle iki tane köpek al.
Iy yatağa atma, yatağa atma salak. Allah Allah.
Hadi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aa geç.
Tamam tamam. En iyisi ben şu koltukta yatayım da daha iyi arkadaşlar, dışarıda yatmakta. Neyse şunu alayım ya da içeriye koyayım. Daha mantıklı. Şöyle bir koyalım. Şuraya koysam iyidir ya. Şöyle bir yatalım.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ee, e, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Tamam hadi.
Daha bakın yatağa gitti şey hemen küçük durur musun?
Tamam tamam tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada yatacağız artık. Neyse. O zaman sabah olsun, uyanayım. Ondan sonra da geleyim. Ee, izleme lan. Allah Allah, arkadan sesler falan geliyor. Şunların sesleri geliyor arkadaşlar. Tavuk sesi. Tamam sakin sakin yatıyorum. Yatıyorum.
Ne çabuk.
Tamam tamam sakin ol.
Hadi sütünü, sütünü de iç yavrum. Allah düştüm.
Tamam içeceğim içeceğim. Yum, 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 yum. O ne lan? Oha süte bakın arkadaşlar. Çok garip bir süt. Ah öldürüyor lan. Zehirli süt vermiş. Sakın içme o sütü. Sakın içme. Sütü ver sütü sütü. Sütü ver sütü.
Oo, hadi ben de şöyle sütü içeyim ben de.
Sütü. Sütü ver sütü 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 ver. Sütü ver.
Oo, içtim. Ay ne oluyor?
Sütü.
Ay, ay kafam dönüyor.
Sütü ver sütü sütü.
Ay bir şey. Ay, ay bir şey oluyor.
Lan büyüdün büyüdün.
Ay Ay bir şey oluyor.
Lan büyüdün az önce.
Ay ay erimiş. Ay bir şey oluyor.
Ne oldu?
Allah.
Aa, büyüdün lan.
Lan.
Lan büyüdün.
Lan ne oldu? Ne oldu ya?
Büyüdün. Bir saniye. O zaman senin bu oyuncaklara gerek var mı? Sen bunları aşağı bırakıyorum. Sen bunlarla uğraşırsın. Bir şeyler yaparsın, tamam mı?
Lan gitti buraya oyuncaklarım bana benim hala.
Al şöyle şunu buraya koyayım. Bunları da şu şekilde buraya koyayım arkadaşlar.
Ama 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 hala ben büyüdüğüm için seni dışarıda yatacağın anlamına gelmiyor.
Bunları da koyamıyorum ya.
Hadi dışarı köpek.
A, tamam tamam, sakin ol. Ne diyorsun lan? Allah Allah. Şurada soda falan koyayım. Hadi görüşürüz. Al bakayım oyuncaklarını da.
Lan oyuncağımı ver, oyuncağımı ver.
Al büyüme sütünü de al. Büyüdü arkadaşlar garip bir şekilde. Neyse sabah olsun, ondan sonra geleyim ben.
Lan treni ver.
Ya ses lan.
Lan treni ver. Treni ver.
Ne vereyim? Treni al lan.
Tren.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar sabah olsun, ondan sonra geleyim. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Ee, ne oluyor lan?
Yemek istiyorum.
Yemek istiyor arkadaşlar, geldi ya.
Yemek istiyorum.
Tamam tamam tamam.
Yemek.
Tamam al al, ta tavuk döner kalmıştı dünden. Al ye bunları. Al ye. Allah Allah.
Dur, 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 bir dakika bir dakika. Tadına bakacağım ondan sonra. Tadına bakayım ver bakayım.
Tamam. Tamam e, al.
Hmm, güzel güzel.
Tamam tamam ben dışarı çıkıyorum. Aha. Eee, oh, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ee, çocuğunuza çok iyi baktım.
Hımm.
Ona da sorabilirsiniz isterseniz. Neyse şimdi sormayın.
<unintelligible> Bakayım sorayım, sorayım ya bir dakika bir sorayım çocuğuma ya.
Paramı verin de gideyim lütfen. Tamam sorun sorun, tamam sorun.
Lan çocuğum sana ne olmuş la?
Büyüdü büyüdü, büyüttüm onu. O kadar büyüttüm ki bir günde hiç tanımayacağınız kadar büyüdü.
Lan annesi bu kadar büyütemedi la bu çocuğu.
İşte işte ben, o da benim sırrım olsun.
Siz annesi olun bunun ya.
Ne?
Siz bunun annesi olun.
Hayır ya. Hayır.
Ya annesi annesi olun, parayla annesi olun.
Siz bana param verin gideyim. Hayır. Hayır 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 param verin.
Ben size bakarım ya.
Param verin.
Siz bakarım ben size ya.
Param verin. Param verin.
Bir sorayım ilk önce çocuğuma. Bir sorayım çocuğuma.
Tamam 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 sorun.
Çocuğum bu sana iyi baktı mı? Güzel baktı mı?
Ya baba var ya bu bana vurdu vurdu. Ben şikayet ettim dedi babanı.
Öyle mi?
Ya şaka yaptım baba, hem de sen de hemen kanyon ya. Şaka yaptım ya.
Aa, tamam tamam.
O! Öyle mi? Bak şaka yaptım.
Korktum bir an arkadaşlar. Tamam param verin de gideyim lütfen, bakın çok açım. Gideyim yemek yiyeyim.
Hadi veriyorum, hadi veriyorum.
Şu arkadan da arkadaşlar bir falan. Tamamdır.
Al hadi paranı.
Oo, oo, bir altmış dört. altı bin dört yüz T L.
Hadi hadi. Hadi bir daha bir daha beklerim, bir daha beklerim.
Hadi görüşürüz. İnşallah inşallah ben de bir daha gelmek isterim.
Bir daha beklerim hadi.
Bu arada anahtar vermeyi unuttum. Anahtar.
Anahtarı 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 ver.
Evet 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 evet, evet. Sen de unutmamışsın.
Bizim uğurlamamız bir dakika uğurlamamız var bizim.
Tamamdır. Aa, o, o uğurlamayı kullanmayalım, uğurlamayı kullanmayalım arkadaşlar. Neyse, o zaman bebek bakıcılık işimizi güzel bir şekilde yaptığımıza göre bir videomuzun daha sonra geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan tıklayarak onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu adam beni öldürmeden ben kaçayım. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.